Nezih Mutfak'tan herkese merhaba. Bugün e, herkesin çok rahatlıkla kolayca evde yapabileceği patlıcan turşusu yapacağım. İlk önce patlıcanları alacalı soyup tuzlu suda beş dakika bekletiyoruz. Su koymuş olduğumuz tencereye biraz tuz ve sirke ilave edip kaynatıyoruz. Yumuşayana kadar patlıcanları haşlıyoruz. Bu arada patlıcanlarımız haşlanırken diğer malzemeleri koyuyoruz. Bunun için gereken malzemeler domates, maydanoz, biber ve acı biber. Domateslerimizin kabuklarını soyuyoruz. Ve domatesleri küp küp doğruyoruz. Arkasından yeşil biberleri doğruyoruz küçük küçük. Benim elimde canapele biberim vardı bir tane. Bir de küçük biber. Acısı yeterli geliyor. Acı oranını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ve maydanozlarımızı da doğruyoruz. Bütün malzemeleri karıştırma kabına koyduktan sonra iki iri büyük sarımsakları ez, eziciyle ezip karışıma ilave ediyoruz.
Patlıcanlarımız yumuşayıp yumuşamadığını kontrol ediyoruz. Yumuşamışsa tamamdır. Ve patlıcanları kevgir yardımıyla alıyoruz. İç malzememiz hazır. Tuzunu ilave ediyoruz. Ve çay, yarım çay bardağı kadar da sirke ilave ediyoruz. Tamamen homojen haline gelip lezzetinin tamamen birbirine karışması için elimize bir güzel yoğuruyoruz. Tabi bu arada e, iç malzeme domates biraz da sulanmış oluyor. Lezzeti tamamen suya karışmış oluyor. Daha da güzel oluyor lezzeti. Ve haşlanmış, biraz soğumuş olan patlıcanlarımızı uzun bir şekilde diliyoruz. İsterseniz küçük küçük de doğrayabilirsiniz. Ben bu şekilde yapmayı tercih ediyorum. Çünkü yemesi daha keyifli oluyor. Bütün malzemelerimizi koyduktan sonra kaşık yardımıyla karıştırıyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, turşumuz, patlıcan turşumuz hazır, yemeğe hazır. İnanın lezzeti o kadar güzel. Tam bir patlıcan turşusu. Pilavların yanında, et yemeklerin yanında çok rahatlıkla tüketebilirsiniz. Afiyet olsun.